Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mini korku oyunlar serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Unspoken diye bir oyun. Bu oyunda bakalım neler yaşayacağız. Oyunun Türkçe yamasını indirdim. Hangar çeviri yapmış. Onlara da buradan selamlar olsun. Bakalım nasılmış görelim. Buyursunlar. Let's go. Evet, daha güzel bir deneyim için arkadaşlar oyunu kulaklıkla izlemeniz ve karanlık bir ortamda izlemenizi tavsiye ediyor oyun şu anda. Kaset başlattı şu an. Polis. Police. Polis var. Polis. Hello. Ne oluyor? Havaya mı uçuyoruz? Nükleer patlama. Oh! Oğlum şunu göz zannettim ya. Ampulmüş. Ne oluyor? Açılmamış.
Have you found yourself in an unfamiliar place? You don't remember who are you, year, month.
Adresi yok, adresi yok.
You might have experienced the syndrome of awakening in the unknown.
This center of on awakening in the know.
This unique condition is becoming more common this year.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ki.
First of all,
Kapı açılma sesi duydum. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama. Oğlum oyunun çevirisi var ama çevirisi yok gibi. Ben onu anlayamadım. Dondurma almayı unutma demiş. Teşekkür etmiş. Ha, biz gidecekmişiz bu arada bir şeyler almaya. Okey. Rüzgar olma ihtimali. Bence rüzgardan düştü. Ceyranda kalmış olabilir. Şurada bir anahtar var. Burası koridor mu? Evet, koridor. Burası... Oğlum evin tasarımı ne kadar en enteresan. Baksanıza. Okey. Bu ne? Bu ne lan? Lan ceset gibi duruyor ha. Ha, döşeme sesiymiş. Ödüm koptu. Arkamdan bir şey açıldı zannettim. Tuvalet. Her şey ol...
Tuvalete girmiyoruz. Buranın ışığı niye yanıyor? Aa. Joeville'deki ayıcık değil mi bu? Evet. Bu ne peki? Bu ne? Bunu kim çizdi oğlum? Neyse vazgeçtim, gidiyorum ben. Hoşçakalın. Heh. Tamam, anahtarı kullanacakmışım ya. Anahtarı kullan... La silah var burada. Hadi onu bunu geçtim. Işık. Heh. Ben istifa ediyorum. Ben çalışmıyorum. Yok. Ah, ah. Öyle şeyler olmaz abi. Öyle şeyler ayıptır abi. O ayıp olmaz, olmaz. Ne olmuş oğlum orada? Ne yaşam? Ne zombi saldırısı mı var? Anlamadım. Ne oluyor lan? Hello yazıyor biri.
Warning, citizens. Police department is informing about increasing number of home invasions.
Hayır, hayır, hayır.
To protect your property and family, it is necessary to keep the firearms near you.
Hayır. Işık. Işıkta kal. Hello deyip duruyorum ben. Hello. Biri geliyor.
Warning, citizens. Police department is informing about increasing number of home invasions. To protect your property and family, it is necessary to keep the firearms near you.
Adam öldü mü canım? Kazandık mı? La el feneri yok. Işık. Adam elektriği kesti gitti. Ve adam öldü hocam. <laughs> O...
Warning, citizens. Police department is informing about increasing number of home invasions.
La ışığı ne yaptınız ışığı?
To protect your property and family, it is necessary to keep the firearms near you.
Delireceğim. Elim bir şey aldım. Ya oğlum. Hiçbir şey görmüyorum ya. Gammayı biraz açayım ya. Heh. Tamam ya. Oyunun şeyi düşükmüş. Tamam şimdi oldu.
Warning, citizens.
Burada bir birini biz vurduk.
Police department is informing about increasing number of home invasions.
Şu eleman G G oldu.
To protect your property and family, it is necessary to keep the firearms near you.
Bu adam G G. E ne oldu şimdi? Adam öldü mü canım? Kazandık mı oyunu?
Citizens.
E, katil öldü.
Police Department is informing about increasing number of home invasions.
Oğlum!
Family. It is necessary to keep the firearms near you.
Dayı ne yapıyorsun? Dayı?
Warning, citizens. Police Department is informing about increasing number of home invasions. To protect your property and family, it is necessary to keep the firearms near you.
Mikrofon? Hey. Sen. Beni duyuyor musun? Hey sen. Alo. He. Polis ara abi. dokuz yüz on bir. dokuz yüz on bir. La ara. Mermim yok, mermim. Bana mermi verin. Bu ne lan?
Warning, citizens.
Kaset vardı. Kaseti nasıl?
Police Department is informing about Police Department is informing about increasing number of home invasions.
Ne oluyor abi? Kapı açılmış. Oğlum mermim yok. Mermi alaydık. Bismillah. Aç. Kapı gitti. Bizim daire gitti. Vallahi daire gitti ya. Ne yapacağız? Merhaba kanka. Ah şarjör alayım. Vay, vururum he. Artistik yapma bana. Bu ne? Daniel Bryan, Daniel, Daniel, Daniel Bryan, Daniel Bryan, Daniel Bryan, Daniel Bryan, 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 Bryan. Daniel, Susan. Daniel'la mı konuşuyorum? Susan kim? Açıkla. Sen kimsin? Hayır, lütfen ateş etme, lütfen. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Ben Toby. Ben Toby, bayım sosyete Toby. Neredeyim, ben kimim? Neredeyim oğlum ben? Buradasın, doğduğun yere. En yakın yer. Kendini nasıl hatırlıyorsun? Burada neler oluyor? Şu kapının ardındaki ne? Bir tane gözü var. Burada neler oluyor? Her şey olduğu gibi gidiyor. Benzer olaylar. Şu kapının ardında da ne? <clears throat> Toby Toby bilmiyor. Efendim korkunç bir şey. Oğlum bu şey gibi lan. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gollum'a benziyor. Sen bir şey bilmiyorsan ne işe yarıyor? Kim o?
Hey, I don't have time, so listen. Remember our family business.
Mekan. Tamam. Geliyorum. Sana ihtiyacım yok artık. F B I open up yapacağız abi. Yapamıyoruz. Asansör gelmiş. Yürü abi yürü. Olay yerine yakınız Rıza Baba. Geliyoruz. İkiye gidiyoruz. Savaş başlasın.
Bura nere lan? Biz... Oh, wow, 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 wow. Ya insan bir el feneri verir. Koş lan. Biz nasıl bir evde ah, el feneri. Teşekkürler. Başka bir şey dileseymiş olurmuş. Buradan mı oradan mı? Buraya kim geliyor? Burayı mı buraya? Şuradan gideceğim lan. Telefon çalıyor. Nereden çalıyor bu? Aç lan kapıyı. F B I open up. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kim arıyor oğlum? Çocuğun odası. Ne alaka? O neydi kız? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Wow. Duvar şakası. Çok iyi. Burada ne var? Not var. Anahtar var. Not. Diyor ki polis hizmetindeki üstün hizmetlerinden dolayı Şerif Departmanı Memur Brian, Brian Carrington'a teğmen rütbesi veriyor. Hizmetinizde başarılar ve yeni görevinizde şey yapalım. Başarılar dileriz diyor. Kova var. Ben gidiyorum abi. Orada biri mi vardı lan? Ya kim arıyor beni on saattir ya? Oğlum. La oğlum bir de o da benden korkuyor. Ben ondan korkuyorum. Delireceğim ya. Kimsin oğlum sen? Nerede çalıyor bu telefon? Delireceğim ya. Burada çalıyor. Bu odada çalıyor abi bu telefon. Vallahi bak. Evet burada çalıyor. Açılmıyor ki kapı. O zaman buradan gidiyoruz. O, o neydi şimdi? Beni kitlemeye mi çalıştı? Kitleyemedim mi? Bir şeyler oldu ama. Yukarı mı aşağı mı? Yukarı mı aşağı mı? Yukarı mı aşağı mı? Yukarı.
Aşağı. Help yazıyor. Yardım. Kime yardım? Hanımefendi. Kapıyı açar mısınız? Tamam, buradan kapıyı açamıyoruz. La vururum ha. Kim geldi? Kapıdan geliyormuş ses ya. Aklım gitti. İyi tamam. İyi hoş. Şurayı açalım. Ne biçim kapı ya? Arkamda kesin biri var. Ya da yok. Kesin arkamda biri var. Arkamda biri var. Arkamda biri var. Yok. Ama kesin arkalandık abi. Ya biliyordum oğlum senin burada olduğunu. Ölmedi. Hasar görmüyor. Yürüyen bir eleman ama kim olduğunu... Açın lan kapıyı. Zorlasak açarız ha kapıyı. Envanterde bakacak olursak şöyle bir statue var abi. Ha, Rusty Key. Bizim anahtarımız varmış lan. Dene. Evet. İçerideyiz. Ketçap var. Kırmızı ışık hiç hoş değildir. Siz siz olun, kırmızı ışıktan uzak durun. Kaset bulduk gene. Abi bu kasetleri nerede oynatacağım ben? Sürekli kaset bulup duruyoruz. Oynatamıyorum ki kaseti. Selamını... Aha silah. Arkamdan biri gelip kapıyı mı kapattı, bana mı öyle geldi? Bilmiyorum. Kim o? Kim lan? Kimsin? Hazır ol. Hedef al. Okey. Kapıyı niye... Kimsin oğlum? Bu ne lan? Şaka mı bu ya? Çıldırdınız mı oğlum? Delirtmeyin adamı. Delirtmeyin lan adamı. Aa, bir heykelcik daha bulduk. Bu heykelcikler bize bir yerde işimize yarayacak. Sünger Bob.
Okey. Ee, burada etkileşime girelim. Burada Sünger Bob var. <laughs> Ne alaka? Merhaba Sünger Bob. Buradan mı? Teşekkür ederim. Bize yardımcı oldu. Buradan başka nereye? Oraya gittik. O zaman telefona gideceğiz. Ya şu açılmıyor şu kapı ya. Ya nerede buraya gelecektik? Bura mı lan yoksa? Aa, biz anahtarı bulmuşuz, doğru. Bu buraya değil. Aa, o zaman telefon. Telefon, telefon, telefon. Evet. Sonunda şu telefonu açacağız ya. Oyun bozuldu. <laughs> Ne oluyor lan? Ne, ne yaşıyoruz abi? Bizim kafa gitti şu an. Bizim kafa bir milyon. Bizim kafa gider. Bizim kafa gitmek. Burada biri var. Portala döndü oyun. Okey. O ne şimdi? Heykelcik bulduk. Bunu bulduk. Ya kimsin? on saattir beni arıyorsun. Kimsin? Kimsin?
Brother, I need your help.
Kardeşim yardımına ihtiyacım var.
Taken Lucy.
Lucy'yi al.
Get here now.
Hemen buraya gel dedi. Niye? Ne oluyor oğlum? Lucy'yi bulamadım ki ben. Lucy nerede? Anahtarı bulduk gene. Şuradan gideceğiz galiba. Hı, buraya açılmıyor. Başka kilitli kapı var mı? Hangi kapı açacağımı keşke söyleseymiş. Okey. Buralara geldik. Geç. Buraya da geldik. E, buradaki kapılar açıldı. Nereden kanka? Sağ mı sol mu? Teşekkür ederim. O zaman hey, bu kapı aşağı mı? Teşekkürler. Evet. Daha demin burada bir kadın sesi geliyordu. Onun kapısına geldik. Yönlendirme güzel. Ha bak burada heykelcikler var. Şimdi diyor ki dört.
Ben bunu ne, neye göre şimdi a, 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 şey yapayım? Uçan bir. Kuru kafa dört. Şimdi ben nereden anlayayım oğlum bunu? Elephant. Fil. Hangisi fil? Şu galiba. Aynen. Elephant bu olması lazım. Çünkü dişleri var. Kuru kafa var. Kuru kafa değildir. Aslan bence şu. Dur bakayım. Bu değil mi ya? Evet. Aslan bu. Uçan bir şey. Bunun ismi yazmıyor. Kuru kafa mıdır acaba? Bir tane bulamamışız. Bir eksik. Melek mi bu? Buraya gelmedim ama burada da bir şey yok. Anlamadım ki. Adam... Oğlum! Aklım gitti ya. Şimdi arkadaşlar ee, normalde şurada heykel çıkması lazım. Bakalım çıkacak mı? Göreceğiz. Şurada. E şimdi çıktı. Geçen bölümde niye çıkmadı? Dolandırıldık arkadaşlar. Aynen şimdi bulduk heykeli. Allah evet. Ha, gene koptum ya Allah. Ya boş yapmayın ya. Aç şu kapıyı. Çöp yazıyor lan. Kop. Ya ne ne istiyorsun lan? Yürü git. Kop. Kop yazıyor. Polis demek değil mi kop? Tamam. Biliyorum biliyorum biliyorum. Hiç göstermene gerek yok. Yolu biliyorum. Aşağı aşağı evet aşağı biliyorum evet. Geçen bölümde bug'a girmiş o zaman heykel. Çok saçma bir yere. Şimdi buraya melek. Lan melek koysana şuraya. Tamam bu melek. Burası aslan. Burası fil. Burada son olarak şu. Sonunda süper süper süper. Başardık. Kapı yok oldu gözümün önünde. Allah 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 Allah.
Gene ne oldu ya? Bu ne lan? Windows X P değil mi la bu? <laughs> Aynen. Tamam ya. Islık, ıslık sesine. Sesime gel, sesime gel. Sesime gel, fırlatmayın kutuları. Asansör, asansör, asansör. üç. Dı, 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 dı. <laughs> Tamam gidiyoruz abi. Windows X P resmi çizmişler, evet. Ne alaka anlayamadım yani. Galiba Easter egg koymuşlar. Aa, P T evi değil mi lan bura? Aa. Lan P T değil mi lan bura? doksanlı yıllara gelmiş gibiyim şu an. Şakasız. Enekler var. Ya sonunda bir Türkçe gördük. Körüt'ün aile kilisesi içinde bir kült mü? Karıtın oynanana ilişkin çocuk sağcı var. Bu nasıl bir gazeteci ya? Burada niye sürekli ışık? Ayna kırılmış. Ben bir anahtar buldum. Neler oluyor hayatta? Evet, P T'ye bağladı arkadaşlar. Tekrar bir döngüye girdik. Şurada göz gördüm. Gördünüz mü? Benim gördüğümü gördünüz mü? Kaybolan çocuklar. Işık aldık. Bu sonsuz döngü galiba. Evet, bir daha. Sürekli başka bir şeyler yaşayacağız galiba. Arkamda mı garip? Sesi. Araba geçiyormuş ya. Ben diyorum ne oluyor? Tekrar geldik. Kesin tuvalette bu sefer. Yok. Burada yok. Televizyon. Ne oluyor lan? Aa, oyun, oyun normale döndü şimdi. Yan kapı.
Oyuncak. Ve onları masum düşünceleri, fesat olmayan beyinleri güven dolu bakışla benim olmalı ve onları boşluğa doğru götüreceğim diyor. Okey. Manyak. Tek tek gelin lan. Tek tek gelin. Mermim bitti bu arada. Ya mermim bitti ya. Finish the game under yirmi. yirmi, yirmi dakikada oyunu bit bitirmişiz. Niye bitirdik bu? Sen niye buradasın? Sen niye ağlıyorsun? Bunlar kim? Şunlar kim? Ben kimim? Niçin buradayım? Ben ne yapıyorum? Işığı kim söndürdü? F B I open up kim yapıyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Delireceğim. Britain Carrington Vilayet Polis Teğmeni Alice Connors kaçırılmasını ve dedelisini öldürmesinin suç ortaklığındaki baş şüpheli. Lucy Carrington ve Peter Carrington, Carrington ailesinin kilisesine yapılan baskının ardından tutuklandı. Yapılan muayeneler ardından polis tutukluların bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kaçırılan çocuklar olabileceğini ve D N A sonuçlarının beklendiğini belirtti. Carrington ailesinin babası, çevresi ve Brian, Brian, Brian Carrington kaçtılar ve federal arananlar listesine eklendiler. Minik Alice'in yeri bilinmiyor. Aa, Alice'e ne oldu harbi lan? Alice. Değişik bir hikaye. Enteresan bir hikayeydi. Bunda küçük bug yaşadık ama yani enteresan yani. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Unspoken adında bir mini korku oyunu oynadık. Oyunumuz yirmi ile otuz dakika arasında bitebiliyor. Oynayış süresine sahip. Siz de oyunu satın almak istiyorsanız açıklamaya link bırakacağım. Açıklamadaki linkten oyuna ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye bye.
It's running.